Bu bir kere sinemanın en temel özelliği. Yani biz mekan dediğimiz zaman eşittir görüntü diyorsak eğer, mekan eşittir görüntü, mekanı oluşturan ya da hareketli görüntüyü oluşturan şey insan zihninin, ki burada şöyle bir şey de var, o olayda ayrıca bir nörolojik problem. İnsan zihni aslında ters gördüğü için sinema oluyor. Yani siz zihninize aktardığınız görüntüyü yirmi dört saniyede düz çeviriyorsunuz. O ters görüntü algıladığınız, yani optik olarak siz bunu çeviriyorsunuz ve çevirdiğiniz şeyi görüyorsunuz. O yüzden yirmi dört kare. Ee, birincisi bu. Buna dayalı olarak gelişen modernite deneyimi bize neyi getiriyor? Her şeyden önce sanayiyi getiriyor. Yani bir hareket var. Sanayi nedir? İnsanların göçüdür, insanların iş değişimidir, insanların, kentlerin oluşumudur. Kent dediğiniz şey işte hani bu şeyde vardır daha çok, Charles Dickens'ın e, kitaplarında vardır. E, Charles Dickens'ın kitaplarından oluşan şey, yapılan filmler var mesela Oliver Twist ya da Büyük Umutlar gibi filan. O filmlere baktığınız zaman oradaki sanayileşme sürecinin nasıl aslında insanların yaşam biçimini değiştirdiğini görüyorsunuz. Hareketi görüyorsunuz. Bu hareket şu demek, hareket kırılma demek, zihinsel kırılma demek. Yani siz artık mutlak oturduğunuz mekanda değilsiniz. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Her gittiğinizde, her bir yerden bir yere gittiğinizde aslında zihniniz sizin bütün o mağaradaki şeyler gibi görüntüleri tak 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 kaydediyor ve sonra zihinsel bir montaj yapıyor. Bu sinemanın, sinemayı var eden, temelde var eden bir e, optik ve nörolojik olay, öyle söyleyeyim. E, hatta yeni bir üç dört sene önce kitap çıktı, Platon'un Kamerası diye. Şahane bir kitaptır o da, tavsiye ederim. Platon'un kamerasında bu anlatılır. Yani nasıl nörolojik bir olaydır sinema aslında, kamera aygıtı. Ama aygıt olarak baktığınız zaman sanayi devriminin fotoğraf makinesi arkasından gelen hareketli görüntüleri göründüğü gibi ya da göründüğüne çok yakın olarak kaydeden, hani Platon'un bir lafı vardır, gözlerimizle gördüğümüz şey gerçek değildir, gerçekliğin benzerleridir der. Sinema böyle bir şeydir. Gördüğümüzün aynısını yapmaz aslında.
Tam olarak.
Yani gördüğümüzün bir kere dramatik yapımda, dokümenter filmdeki, şimdi o ayrımlar da kalktı ortadan. Yani dokümenter, dramatik diye de çok ayırmıyor dünya artık bunları.
Gözlerimizle gördüğümüz o gerçekliği biz mutlaka bir şey katarak, bir deneyim katarak ifade ediyoruz. Bir duygu katarak ifade ediyoruz. Metafor katarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla olaya söylediğim gibi simgesel boyutu giriyor mekanın. Yani mekanda işte Descartes'in söylediği ilk özne nesne ayrımını anlatırken Descartes diyor ki ayağımızı bastığımız yer fiziksel nesne olarak algıladığımız şey res cogito, yani düşünerek yarattığımız zemin. Res extensa ise hareket ederek yarattığımız zemin, yayılan mekan demek. Yani hareket ederek biz mekanı üretmeye başlıyoruz. Sinemada aygıtı dolaştırarak mekanı üretmeye başlıyor.
Tam burada o zaman sinemaya sözü verelim mi?
Evet, bir şey daha söyleyeceğim izin verirseniz.
Hı hı. Tabii.
Birincisi, dedim ya bu bir zihinsel şeydir, programdır, geçiştir yani.
Hı hı. Mont.
Modernite olmasaydı sinema olmazdı zaten.
Hı hı.
Yani modernite her şey. O yüzden de Coates denilen bir e, işte yine sinema üzerine sinema teorisyenlerinden bir tanesi Richard Wagner'in Gesamtkunstwerk diye bir kavramını ele alır. Biraz önce arkadaşlarım da söylediği. Sinema der, sanatla teknolojinin romantik olarak bir araya getirdiği şeydir. Bu sanatın içerisinde neler vardır? Mekan sanatları vardır. Yani resim, mimarlık mekan sanatıdır aslında. Mimarlığı mekan sanatından ayıran şey aslında söylenenin tersine. Vidler mekan sanatı derken Anthony Vidler onu e, zaman olmadan üretilen mekanı kastetmiyor. Mekanı örgütleyerek yapılan şeyden bahsediyor. Biz de görüntüyü örgütleyerek bir film üretiyoruz, bir sekans üretiyoruz. Mekanı da örgütleyerek bir yapı üretiyoruz, bir program dahilinde. Sinemada da bir program dahilinde, bir senaryo, bir anlatı dahilinde sekans üretiyoruz. Sekans dediğimiz şey birisi içeriye girdi, dolaştı, çıktı. Artık çok daha iyi şey yapacaktır. E, dolaştı, çıktı. Bu bir sekans. Dolayısıyla bir olay. E, şimdi buradan şuraya varabiliriz. Sinema ve mimarlık ilişkisini üç tane şey tanımlıyor. Birincisi bu zihinsel değişim. İkincisi Mimarlığın, yani zihinsel değişim beraberinde kentleşmeyi getiriyor ya. Kent dediğiniz şey kırılmalar dedik. Yani ben bunu örneği hep veririm. Belki dinlediyseniz e, ikinci posta olacak ama dinlemeyen arkadaşlarımız için söyleyeceğim. Eskiden biz köyde oturuyorduk sanayi devriminden önce. Köyde yaşıyorduk. Kent o kadar o ölçekte bir şey değildi zaten ya da işte kent köy beraber gibi bir şeydi. Ayşe teyze yanımızdaydı. Ayşe teyzeye çaya gidecektik. Ayşe teyzeye gidiyoruz. Geleceğiz sana diyoruz. Geliyoruz. Şehirde Ayşe teyze Bakırköy'de yaşıyor. Biz de Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'tan Bakırköy'e gidinceye kadar biz ne yapıyoruz? Aynı e, şeyin, ay bir anda şeyimden gitti. Neyse. Um, mind mi, zihinsel harita çıkartıyoruz. Aslında bir zihin diyagramı çıkartıyoruz. Otobüsteysek, trendeysek, vapurdaysak sürekli çerçeveleri biriktiriyoruz zihnimizde. Ayşe teyzeye gitme yollarının da bin tane yolu var belki. Bakırköy'e kaç türlü gidilir buradan? Onu siz düşünün. Kaç türlü gidilirse o kadar da film çekilir. Anlatabiliyor muyum? Dışarıya hangi çerçeveden, işte şoförün çerçevesinden mi bakıyorsunuz camından, kendi yan camınızdan mı, karşı kişinin camından mı? Bütün bunlar sizin bir zihinsel montaj yapmanızı sağlıyor. Ve dolayısıyla buradaki kırılmalar, yani kentin parçalanması, kentin e, kurumsal yapı adaları oluşturması, işte hastane adası, iş adası, eğitim adası, konut adası gibi oluşturması sinemayı yaratan en temel faktör. O yüzden de sinema ilk ortaya çıktığında e, şehir senfonileriyle başlıyor zaten. Şehir senfonileri çünkü kentleri anlatıyor. İkinci olay da buna bağlı olarak işte bu kentler gelişmeye başladıktan sonra zaten mimari eleştiri ya da kent eleştirisi dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Çünkü artık siz yaşadığınız alana projeksiyon yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşımızın anlatacağı şey. Kamera aygıtı artık kentin bütün meselelerini ya da mimarlığın bütün meselelerini, iç mekan, dış mekan, bunları bize gösterebiliyor ve bize bir eleştiri ortamı. Dolayısıyla mimarlığın hem medyumu hem mimarlığı görünür kılıyor, algılanabilir kılıyor, deney, deneyimlenebilir kılıyor. Yani siz bu mekanı görmeden de bir film aracılığıyla deneyimleyebiliyorsunuz. Hem de eleştirilebilir kılıyor.
Evet.
Dolayısıyla çok boyutlu bir şey var, sinema mimarlık ilişkisi var. Yani bunu felsefe üzerinden de okuduğunuz zaman doğrudan şunu okuyabilirsiniz. Avantgard hareketler, bütün avantgard hareketleri düşünün. Ekspresyonizm, empresyonizm, kübizm, bin dokuz yüz beşten itibaren başlayan fütürizm ki ilk filmlerin hepsinde bu avantgard hareketleri görürsünüz. Bütün bunlar aslında modernitenin nasıl çok yönlü okunduğunu gösterir bize. Yani ekspresyonizme baktığınız zaman oradaki o deformasyonlar, mekansal deformasyonları kamera <coughs> mizansenle taklit eder. Ya da fütürizme girdiğiniz zaman Metropolis filmi bize fütürizmi anlatır. Oradaki parçalanmayı, yani zihinsel parçalanma, modernitenin algılayışı aslında sinemayı sinema yapmıştır. Hem felsefi açıdan, ontolojik açıdan, teorik açıdan, epistemolojik açıdan hem de aygıtın kendi e, dehası açısından.